Ya.
Önce sosyal medya sorularımız. Bismillah deyip başlıyorum hocam.
Evet.
İzleyicimiz diyor ki hocam, ben küçükken babam bir gün eve geldi ve ben bugün kul hakkına girdim diyerek namaz kılmaya başladı. Kul hakkına giren bir Müslüman namaz kılarak tövbe edebilir mi? Kul hakkı namazı var mı? Böyle bir namaz.
Kul hakkı namazı diye bir namaz var mı diyor. Evet. Ya, güzel bir soru. Her zaman olduğu gibi yine sorular dedik ya programın başında da kötü soru olmaz. Bunlar da iyi. Bazen şöyle oluyor Alişan kardeşim. Yani insanlar İslam dini şunun için gelmiştir. Yani insanlar kendi kendine kendilerinin ortaya çıkardığı bir din oluşturuyorlar. Yani şöyle bir yanlış algımız var, bak onu düzelteyim. <coughs> Özür dilerim. Allah'ın göndermiş olduğu bütün dinlerin adı İslam'dır.
Bize göre öyle tabii.
Onlara göre de öyle. Herkese göre öyle. Mesela Kur'an-ı Kerim'de zaten mesela İbrahim Aleyhisselam diyor ki ben Müslüman oldum. İslam'dır. Fakat adları, yani oradaki kanunlar, şeriat dediğimiz şey farklıdır. Yani Tevrat'ın getirdiği şeriat, İncil'in getirdiği şeriat, diğerlerinin getirdiği şeriatlar farklıdır. Yani oradaki hayata dair kurallarla alakalı düzenlemeler, düzenlemelerde farklılıklar vardır. Ama bütün dinlerin adı İslam'dır.
Hı hı.
Bütün dinlerin adı Müslüm, İslam'dır ve İslam'ı kabul eden, hangi dini kabul ederse olsun o insan Müslüman olmuş olur. Onu bilelim öncelikle. Yani bazen diyor ki işte Allah diyor bilmiyor muydu bu dinin böyle olacağını, niye onu göndermedi de bunu gönderdi şeklinde bir algı var. Onu düzeltmek için söylüyorum ben bunu. Ama bütün şeylerde, zamanlarda, zaman dilimlerinde, hangi devirde, hangi efendim e, coğrafyada olursa olsun insanlar şunu yapmışlar. Dinin başına gelebilecek, bir dinin başına gelebilecek en büyük tehlike, insanlar o dini kenara koyup kendi dinlerini ihta- ihdas etmeleri.
Maalesef.
Şimdi bak burada bir tane daha şeyle karşı, kul hakkı namazı var mı? Yani adamın biri bir yerden bir şeyi bulur, getirir der ki ben buldum bir kul hakkı namazı var. Öyle bir namaz yok.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey itiraf edebilir miyim?
Lütfen efendim, lütfen.
Şu hareketin aynısını ben de yapmıştım. Yıllar önce.
<laughs> Allah Allah.
Yani bunu bilerek değil ama. Bir birisiyle ilgili bir şey vardı hocam. O zaman yine bir, bir programda, şey, bir televizyonda program yapıyordum.
Evet.
Bir şey çalındı. Birinden şüphelendik. O şüphelendiğimiz e, şahıstan çıkmadı. Başka birinden çıktı.
He.
Duramadım. Yani o çocuktan özür diledim ama eve geldim. Böyle bir hani Allah'ım dedim beni bir affet. Bir e, abdestimi aldım. Böyle bir şey namazı kıldım. Yani bu arkadaşımızın yaptığı gibi böyle bir şey yaptım ama bunu bir kul hakkı namazı gibi değil de hani dedim ki Allah beni affetsin.
Evet. Evet.
Çünkü o zaman öyle bir şey yapmıştım ama o e, hakkına girdiğim kişiden de özür dilemiştim.
Bak sizinkisi daha farklı bir şey. Ee, Alişan kardeşim benim. Sizin yaptığınız ben burada şöyle de algıladım. Yani gitti birinin efendim hakkına gir demek, onun hakkı olan bir şeyi aldı, kendine geldi.
Bu da bir kul hakkı, farklı bir şey.
Böyle bir şey olduğunu düşün. Öyle o çok daha tehlikeli bir şey. Öbürü de siz şöyle yaptınız. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani böyle bir haksızlık yaptınız. İçinden düşündünüz.
Ama içimden düşündüm, evet.
Evet, içinden düşündünüz. Ona ifade etmediniz. Buna rağmen bir istiğfar etme ihtiyacı hissettiniz. Onu da en güzel şekilde bir namaz kılarak ortaya koymak istediniz. Onda bir şey yok. Yani namaz kılmamaktan insana zarar, namaz kılmaktan zarar gelmez. Ama adını böyle koyarak, bir takım günahlar yaparak o günahlar bu şekilde telafi edilir diye bir algı ortaya çıkarırsak yanarız.
Yok.
Yanarız. Yani hep beraber yanarız. Hacısıyla, hocasıyla, efendim erkeğiyle, kadınıyla hep beraber yanarız.
Allah korusun.
Böyle bir şey yok. Sakın ha. Yani birinin hakkına girdiğimizde zaten kul hakkı namazı diye bir namaz var. Bu namazı kıldığımızda bütün işleri toparlarız. Aman gözüne kurban olayım, böyle bir şey sakın aklım, aklımıza gelmesin. Sizin yaptığınız gibi yani eğer şey olmuşsa gidip çok net bir şekilde özür dilemek gerekir. Yani der ki efendim ben böyle bir şey yaptım. Özür diliyorum. Yani e, hakkınızı helal edin. Sizin hakkınıza girdim. Aha, hakkını helal etmiyorsanız bana nasıl helal edeceğinizi söyleyin.
He.
Onu telafi edeyim ben. Yani yapmış olduğum hatayı telafi edeyim ben dediğinizde zaten insanlar da yani vahşi bir varlık değil. O da makul yaklaşır. İnsanca yaklaşır. Sizin insani yaklaşımınıza insanca bir tavır ortaya koyar. Böyle bir algı, böyle bir düşünce kesinlikle söz konusu değil. Böyle rivayetler belki rastlayabilirler. Bunlar uydurma şeylerdir. Bizim dinimizde uzaktan yakından alakası olan şeyler değildir. Kul hakkı namazı var. Hadi bunu zaten eğer özür dilediyseniz, hakkını iade ettiyseniz, yani bir şey almışsınız, gittiniz, verdiniz. O hakkı iade etmiş oldunuz. E, yanlış bir davranış yaptınız, onun hakkına girdiniz, onu da söylediniz, özür dilediniz. Onun hakkı odur. Yanlış bir şey yapınca onun hakkı nedir? Özür dilemektir. Özür dilediğinizde o kabul etti, etmedi, o ayrı bir şey. Sizin siz, üzerinize düşenizi yapma, yapmanız gerekir.
Peki böyle bir şey yaptınız mı hocam?
Ha?
O hakkına girdiğin adam, e, hani öyle bir deyim vardır ya, Nuh diyor, peygamber demiyor derler ya.
Evet.
Adam da kesinlikle böyle bir şeyi kabul etmiyor. Onun da aslında o hakkını yiyen adam üzerinde bir hakkı yok mu?
Yok.
Yani artık sana gelmiş adam, özür dilemiş, hatasını görmüş.
Tabii tabii tabii.
Hani hakkını helal et diyor, hakkımı helal etmiyorum demek de birazcık şey değil mi? Bu da biraz...
Orada ina, inada girmek de fevkalade tehlikeli bir şey.
Heh, onu diyorum işte.
Onun zaten yöntemi var. <clears throat> Alişancığım, Alişan kardeşim benim. Şöyle bir insan bir hata işledi. Geldi o hata işledi insandan. Efendim net bir şekilde özür diledi. O onun efendim özrünü kabul etmedi.
Evet.
Allah da kabul etmiyor anlamına gelmez.
Heh.
Öyle düşünmeyelim. O özür oradaki o tavrı ortaya koymak önemlidir. Orada o özür dileyebilme, nefsini, egosunu efendim yere serebilmektir önemli olan. Onu ortaya koyuyorsa o insanı kesinlikle hak etmiyor, efendim işte affetmiyorum seni falan gibi bir yola girmesi zaten ahlaki bir şey değildir, güzel bir şey değildir. Dolayısıyla artık ondan sonraki problem ona aittir.
Tamam.
Bu taraftaki insan bunu düşün, düşünmesine gerek yok.
Tamam. Böyle bir soruyla başladık.
Tabii tabii. Evet.
Bir saniye, yönetmenim bir şey söylüyor.
Tamam tamam.
Ha bir de yönetmenim diyor ki mesela hakkımızı helal etmek için o adamla helalleşeceğiz ya.
Hı hı.
Ya onu bulamazsak?
Şimdi o eğer eğer maddi bir şeyse, tamam maddi bir şeyse, bak şöyle söyleyeyim, diyelim maddi bir şeyse varisleri vardır vesaire falan.
Veya vefat etti. Vefat etti.
Hiçbirini bulamadın. O parayı bizatihi efendim e, hesap ederek tasadduk etmek gerekir.
Tamam.
Onun adına tasadduk etmek gerekir. Belki de ona daha çok şey kazandırır. Yani gittik, hakkını verecektik, adamı bulamadık. Tamam mı? Yani iade edeceğiz. Varisleri var, oğlu var, kızı var, gelini var, neyse. Torunları var. Onları da bulamadık, ulaşamadık. Hesap ederseniz net bir şekilde onu tasadduk edersiniz. Onun adına tasadduk edersiniz. Sadaka yaparsınız, o hakkı ödemiş olursunuz.
Tamam.
Kesinlikle. Oradaki niyet çok önemli.
İlk sorumuz.
Bakın niyet çok önemli. İkincisi ortaya koydu. Tavır da çok önemli.
Tamam hocam.
Bizim yapmış olduğumuz davranışlar da zaten davranışı anlamını katan tavrımızdır Alişancığım. O tavrı ortaya koyduğu an zaten onun bağışlanması, affolması başlamış demektir.
Aynen. Onun iyi niyetini Allah görür zaten.
Tabii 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 kesinlikle.
Peki gelsin ikinci sorumuz. Hocam izleyicimiz diyor ki on yıldır bir taşıma şirketi kurdum.
Hı hı.
Kazancımla işimde kullanmak için yeni araçlar aldım. İhtiyaç için kullanılan araç gereç ve malzemelere zekat düşer.
Zekat düşer mi?
Ha.
Çok teknik, çok güzel bir soru. Soruyu gönderene çok teşekkür ediyorum. Bunu şey gibi düşüneceğiz. Bunu genelde hep kitaplarda bu örneği verirler. Bir marangoz düşünün. Marangozun aletleri var.
Evet.
O aletler olmadan işini göremez.
Evet.
Marangozun aletlerine zekat düşer mi? Düşmez. Peki neye düşer? Oradan kazandıklarına düşer.
Kazandıkları.
Tabii. Bu kardeşimiz de öyle. İşi için kullandığı, örnek veriyorum diyelim ki ne iş yapıyor? Kargo işi yapıyor. Kargo ile alakalı o işi yapmakla on tane araba aldı. Kargo işleri görüyor. Bu kargo arabalarına zekat verecek mi? Hayır. Onlara zekat, peki neye verecek? Onları yoluyla elde ettiği gelirden zekat verecek.
Tamam.
Tamam. Ama şöyle düşünün, onun da altını çizelim. Bir adam da araba alınma satma işi yapıyor. Araba alıp satıyor. Onun da on tane arabası oldu. O on tane arabanın zekatını verecek. O, o ticari meta artık onun için. Anlatabildim mi? Yani oradan onlardan nasıl gelir, onu satarak gelir elde ediyor. Onlarla bir şey yaparak gelir elde etmiyor Alişancığım.
Tamam.
Öyleyse alım satım işini yapan ne diyorlar ona? Araba alıp satan, satan kişilere galeri mi diyorlar?
Evet.
Galericilik yapıyor. Efendim sene geldi. Senenin sonunda efendim bir sene doldu. Hesabını kitabını yapar. Borçlarını düşer. Efendim alacaklarını da oraya şey yapar, ilave eder. Sonra onların üzerinden zekatını hesaplar. Yani zaten şöyle düşün.
Yaptığı ticaretten elde ettiği kazancı.
Kırk, tabii tabii tabii. Yani kırk, insanlar korkuyor bu da. Eyvah diyor, arabanın üzerine vereceğim ya kırk arabada bir araba diyor.
Ha, aynen.
Hepsinin fiyatının aynı olduğunu düşün. Böyle bir şey değil. Yani korkmaya gerek yok. Şeytan zaten bu tür verme işlerinde insanın içine önce bir korku verir. Fakirlik korkusu verir. Ver, verdirmemek için. Halbuki verdiğinizde iki şey vardır. Hem malınızı temizlersiniz, hem de malınızın daha da gelişmesini sağlarsınız.
Aynen.
İşinizin daha güzel olmasını, daha efendim genişlemesini, daha güçlü olmasını sağlarsınız. Zekata öyle bakmak gerekiyor. Yani sanki kafamızda bir zekat sopası varmış, devamlı sallanıyor gibi bir algıya girmemek gerekiyor Alişancığım, canım kardeşim benim.
Evet, böyle aydınlatmış olduk izleyicimizi ve herkesi.
Evet. Teknik bir soru, tabii tabii.
Gelsin sıradaki sorumuz. Arkadaşım haram yollardan kazandığı para ile <clears throat> kızıma harçlık vermek istiyor. Ben almak istemiyorum ama bu para helal değil de diyemiyorum.
Evet.
Verdiği parayı ne yapmalıyım?
Ne yapmalıyım? Şimdi çok güzel bir şey. Şimdi Alişan kardeşim, genel prensibi söyleyeyim ben size. Genel prensip, hassas olmak gerekiyor bu tür şeylerde. Bir kere şöyle söyleyeyim, haram para. Haram para kazandığını görüyorsun. Net bir şekilde ama komşusu senin geliyor. Gelince de orada çocukları görünce, yani adamın bak şöyle söyleyeyim, e, bir kötü tarafı var bir de iyi tarafı var. Karşı taraf için söylüyorum. Haram para kazanıyor ama yani kazanmasına rağmen mesela haram para kazananlar bile daha cimrileşirler gittikçe yani. Bu adamın şöyle bir özelliği var, güzel tarafını görelim, geliyor veriyor. Ama haram para olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla ilk şey buradaki ilk davranış biçimi şudur. Gerçeği ifade etmekte haya etmemek gerekir.
Ne yapacak?
Yapacak yani kibar bir dille, ya kardeşim benim çok teşekkür ediyorum. Senin paran haram para demeyecek. Yani istirham ediyorum senden. Lütfen benim çocuklarıma bu tür şekilde harçlık vermeni istemiyorum. Lütfen diyecek. İlk yolu bu. Şimdi Alişan kardeşim dedi ki ya hocam ben yapamam bunu. Diyebilirsin yani. Ya hocam e, yıllardır tanışıyoruz. Karşı komşum, beraberiz. Yani o oradan diyecek ki bu bana bir şeyler ima etmeye çalışıyor. Senin paran temiz para değil falan filan. İşte benim paramda gözü var. İşte bana haset ediyor. Birçok şeye girecek yani böyle yaptığınızda. O zaman onun da yöntemi bir önceki yöntemdir. Yani o para efendim verdi çocuğuna, onlar bellidir. O çocuğuna efendim eşine tembih etmene gerek yok. Yani bir problem varken problemi yüze çıkarmaya gerek yok. Kendisiyle bir konuşmak lazım düzgünce. Yani lütfen istirham ediyorum. Allah razı olsun. Bizim de sıkıntımız yok. Teşekkür ederim. Daha fakir fukaraya versem bunu daha güzel olur şeklinde bir tatlı bir efendim diyalog olabilir. Bunu da yapamıyorum derse vermeye devam ediyor. Onları da böyle kuruş kuruşuna hesap edecek, tasadduk edecek.
Aa,
Tabii. Olmaz. Yani haramı helali dönüştürecek halimiz yok. Tasadduk edecek. Haram para olduğunu biliyor. O haram para eğer çocuğunun gırtlağına girerse, efendim ona da o da göz yumarsa, efendim o artık o damarlarında dolaşan kan haline gelirse, Allah muhafaza eylesin, onu temizleme imkanımız yok Alişancığım.
bunu geçtiğimiz yıl konuşmuştuk hocam.
Evet. Onu temizleme imkanımız yok.
Özellikle böyle haram yollardan para kazanan insanların şeyi çok olur ya hani cami yaptırırlar.
Evet. Evet.
İşte ne bileyim böyle dini şeylere falan şey yaparlar.
Allah muhafaza. Tabii, tabii.
Bunu sormuştum size.
Temizlemez.
Bunu, evet.
Temizlemez, daha kirli hale getirir. Din üzerinden onu temizlemeye kalktığı için o parası kirlidir. Din üzerinden temizlemeye kalkarsa, yani dini bir takım davranışlar yaparak ben bunu temizlerim derse para iki kat kirli hale gelir. Allah muhafaza eylesin. Evet, o yollara girmemek gerekiyor. Ya kendini temizleyecek o işten ama bize de bulaştırmaya çalışıyor. Kesinlikle bulaştırmayalım bakın çoluğumuza çocuğumuza. Onu da kıramıyorum hocam, söyleyemiyorum. Öyleyse aziz dostum benim, onu kuruşu kuruşuna hesap et. Çocuğuna söylemene gerek yok, eşine söylemene gerek yok. Ama kendin hesap yap, o hesapla beraber kuruşu kuruşuna efendim bir fakire, bir yoksula, bir yetime, efendim ihtiyacı olan birisine mutlaka tasadduk et. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Kendinden def et diyorsun. Peki.
Sakın ha.